İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Carrefour Marketler 16-22 Ağustos arası sebze meyvede indirim yaptı. İndirimli ürünleri internet sitelerinde yayınladılar. Sizler için derledik. Şeftalinin kilogramı 8 liradan satışta olacak. Çekirdeksiz üzüm 13 lira. Kırkağaç kavunun kilogramı da 7 liradan satışta olacak arkadaşlar. Taze mısırın adeti 3 lira. Yeni hasat soğan 7,5 lira. Pitahya ejder meyvesi adet fiyatı 15 lira. Limonun kilogramı 20 lira. Böğürtlenin 125 gramı 15 liradan satışta. Sivri biberin kilogramı 10 lira. Charleston biber o da 10 liradan satışta olacak. Dolmalık biberin kilogramı da 10 lira olacak arkadaşlar. Kabak 10 liradan satışta. Kemer patlıcanın kilogramı da 10 liradan satışta olacak. 16-22 Ağustos arası Carrefour marketlere gelecek sebze meyve ürünleriyle karşınızdaydık. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.